Ne yapıyorsun ya? Eray çok bilmiş ve kıl kuyruk duruyorsun ama seni seviyorum. Sırf videonun önündeki özet bölümüne girmek için yaptım şu şeyi.
Eray'ı bilmiyorum ama Evren gerçekten çok can yakmış gibi duruyor.
Yaktım. Çok sağlam ruh hastasısınız.
Onu
Sonuçta bir şey diyeceğim. Hatasız cool olmaz. Ama uyudu bence. <laughs>
Evren'in yalnızlığından çok mutluyum. <laughs> Kanada Geyikler'in bu bölümünde yine Evren'in yatağının üzerindeyiz. Yatak muhabbetlerine devam ediyoruz.
Yatak muhabbetlerinin iki...
Şimdi yatak muhabbeti deyince millet, <laughs> milletin aklına öyle biraz da herhalde şey böyle elimizde kuş tüyü yastıklarla birbirimize vuracağız falan.
<laughs> Ha, gerçekten o mu geliyor? <laughs> Bu mu geliyordur?
Yani geliyordur ya.
Yatak muhabbeti deyince yastıkla birbirimizi döveceğimiz mi geliyordur insan?
Şimdi bir dakika. üç saniye boyunca herkes gözlerini kapatsın ve Evren ve beni yastık savaşı yapar. <laughs>
Ya niye böyle bir şey hayal ettiriyorsun insanlara? Haftada iki video yüklemeye başladık. Takip ediyorsunuzdur. Bu aralar yoğun bir şekilde Kanada Geyikleri için çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesinde arada bir kendimize, bizim hakkımızda anılarımızı anlattığımız, kendimizden bahsettiğimiz bir seriye de başlamış olduk yatak muhabbetleriyle beraber.
Evet, zaten Kanada ile ilgili birçok bilgi verdiğimiz videolar var ve tekrar bilgi veren videolara da devam edeceğiz. Ama arada bir de bizden, Evren ve Eray olarak kendimizden de bazı videolar yapmak istiyoruz. O yüzden biz de Instagram üzerinden sorduk.
Bizim hakkımızda varsayımlarınız var mı? Bu aralar görüyorum insanlar benim hakkımda varsayımlar yapın diyorlar. Böyle storylerde paylaşıyorlardı. E biz de yapalım ama insanları storyyle yormak yerine direkt bir video çekelim dedik. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun yani?
Çay içtim.
Ya bana sana şey oldu mu? Hiç kahvaltını yatağa getirdiler mi?
Evet. Ya sana getirmediler. Kıyamam, ben yarın getireyim sana kalan. Instagram'dan gelenleri okumaya başladık. Bayağı yardırmışsınız. Şu an sekiz yüzün üzerinde varsayım var.
Bir şey de söylemek istiyorum. Instagram'da da otuz bin kişi olduk. Çok teşekkür ederiz. Kanada Geyikleri'nin YouTube sayfasından sonra en güçlü olduğumuz yerde Instagram sayfamız. Çünkü orada da Kanada ile alakalı, kendimizle alakalı birçok paylaşım yapmaya devam ediyoruz. Siz de takip etmiyorsanız Kanada Geyikleri hesabına gelin deyip Kanada Geyikleri Instagram hesabımızda reklamını hızlıca yaptım. Bak o kadar hızlı yaptım ki ceza yanımda rap yapar.
<laughs> Emre Yıldız, eskisi kadar samimi değilsiniz demiş.
Ben bu konuda bir açıklama yapmak istiyorum. Bunu da ilk gördüğüm anda geldi. Ben şeyi anlamıyorum. Hani samimiyet nedir? Hani beklenen samimiyet nedir? Kim YouTube'a ben samimi olacağım diye oturur? Ya da algılama.
Ben bu soruyu öyle algılamadım. Kendi aranızda samimi değilsiniz anlamında.
Öyle mi?
Hani eskisi kadar ikimiz samimi değiliz.
Ha ikimiz samimiyiz. Ben şey gibi anladım. Hani YouTube'da hani samimi.
Hayır.
Buradan geliyor ya bazen hani insanlar altına yorum yazıyor. Sağ olsunlar çok samimisiniz işte şey.
Hı
Bazıları da diyor ki hani eski samimiyetinizi kaybettiniz. Benim aklıma direkt o geldi. Bunlarla birleştirince şey oldu. Bayram demiş ki birebir de kim alır Evren handikaplı demiş.
hı.
Birebir dövüşsek yani ben seni dövermişim onu demek istiyor Bayram.
Şimdi neye göre olduğu bellidir mesela. Kızsa <laughs> Almışlığım var.
<laughs> Ya terbiyesizlik ya bu.
<laughs>
Terbiyesizlik bu ya. Allah'tan bir anlattık.
FIFA'da Evren kazanır. Onda sorun yok. Bir önceki videoyu izleyenler bu espriyi anlamıştır.
Aynen.
Teşekkürler.
FIFA'da FIFA'da kazanırım. İki konuda rekabet ediyorduk. Bir masa tenisi, lise yıllarında başlayan, birbirimizi durmadan yenip böyle bir rekabet.
Hı.
Bir de FIFA. Eskiden Eray FIFA'da daha iyiydi ama sonra PlayStation'a geçince o şey olmadı. Tamam, devam edemem.
Ben eski bilgisayar FIFA'sında daha iyiydim. W A S D.
W A S D yön tuşları.
Ya.
<laughs>
Evren her şeyi içine atıyor. Eray kimseyi kırmadığı için kendi kırılıyor.
Her şey olmasa da çoğu şeyi içime atarım. Çünkü düşünmek isterim üstüne. Yani belli bir zaman geçsin ondan sonra konuşayım der.
Hmm.
Sonra da unuturum ben onu. Böylece hayatımda pek küstüğüm ya da işte ne bileyim bana yanlış yapmış birini falan hatırlamıyorum unuttuğum için.
Mantıklı.
Sen, sen ama şeysin, kimseyi kıramadığın için kendi kırılan bir insansın yani.
Doğru, doğru. Evet.
Yengeç burcuyuz. <laughs> Can, cana bağlanalım.
Naristo çok doğru söylemiş. Haklısın. Doğru tuttu olan.
Doğru bir varsayım. Ben fizyoterapist göndermiş. Eray çok bilmiş ve kıl kuyruk duruyorsun ama seni seviyorum. Kıl kuyruk nasıl durulur?
Hani kılsız kuyruk olsam daha mı iyi?
<laughs> Kıl kuyruk. Böyle şey mi hani böyle bir kıl kuyruk tipler vardır ya hani mahallede durur dolandırıcı tipli böyle sana bir şey satayım mı?
Ya böyle
Öyle bir kıl kuyrukluk mu var acaba sen?
bana kıl kuyruk deyince böyle saçının şuradan itibaren böyle arkası uzun insanlar oluyor ya böyle bir böyle şu, sadece burası uzun.
O ne demek lan öyle? Ha, arka uzun.
Böyle kıl kuyruk. Hani böyle bir anladın <laughs> anladın anladın. Kıl kuyruk değilim ya. Kıl, kıl, öyle görmüş demek ki.
Aynen.
Teşekkürler.
Çok bilmiş misin? Çok bilmiş mi? Gerçekten yazsanıza çok bilmiş mi duruyor?
Bildiğim ya bildiğim konuda konuşmayı severim ama bilmediğim konuda da asla artistlik yapmam.
Yok.
Ki kesinlikle derim ya ben bu konuyu bilmiyorum, bilen konuşsun.
Evet, mesela Galatasaraylıyım der ama şey hani Jardel'in oynadığını falan düşünüyor bazen hala.
Hala evet. Hayim Revivo.
Maalesef.
Geldi değil mi bize?
Evet, Fener'deydi.
Fener'den. Ben orada kaldım.
Orada kalmış.
Orada bıraktım Galatasaray'ı. Binici Ayşe Zehra demiş ki ikiniz de ikizler burcusunuz.
Hayır, yengeç burcuyuz.
Hayır. Yengeç burcuyuz. Çoğa çalışmış gibi oldu.
<laughs> Oğlum yıllardır cevap verdiğimiz bir şey bu yani.
<laughs> Kafa
Yengeç burcuyuz.
Kafa niye böyle oldu? Hayır, yengeç burcuyuz.
Hayır, yengeç burcuyuz. Hmm. Derya Keten demiş ki bence arada birbirinize gıcık oluyor ve bir süre konuşmuyorsunuz. <laughs> Arada gıcık ol, arada gıcık oluyoruz. Kim kime bir arada gıcık olmaz? Yani adamla on yedi yıldır arkadaşız. Tabii ki birbirimize gıcık oluyoruz arada. Ama hiç öyle şeyimiz de yok. Ben sana gıcık oldum konuşmayacağım bugün. Öyle hatırlamıyorum.
Ha yok ya öyle.
Doğal sela- sel- seleksiyon. Bunu bir söyleyesim ki.
Doğal seleksiyon.
<laughs> Doğal seleksiyon içinde gelişiyor.
Ne alaka? Doğal <laughs> doğal seleksiyonla konuşmayı biz doğal seleksiyoruz.
Evrimsel bir süreç bu. <laughs> Konuşuyor. Aynen.
<laughs> Bence çok komikti değil mi?
Mesela ben Eray'ın
<laughs> Doğal seleksiyon.
hiç değil.
Benimle doğal seleksiyon misin? Burayı koyma.
Ne kadar samimi olmayan bir espri.
<laughs>
Komik olmak için komik oldun şu an videoda.
Tamam tamam sus. Tamam.
Sırf videonun önündeki özet bölümüne girmek için yaptın şu şeyi. Eray'ın gıcık olduğum bu huyunu söylemek istiyorum. Her aradığında ne haber diye soruyor. Bunu bir kez daha söylüyorum. Bana gün içinde dört kere arayan bir insan dördüncü arayışında hala neden ne haber diye soruyor. Yani ne kadar değişmiş olabilirim?
Bazen hadi budur.
Ama sormak için soruyorsun.
Güzel bir soru.
Ne ne?
Güzel. Birbirimizin neyine gıcık oluyoruz?
Ha.
Bu uzar gerçi de. Onu başka bir videoda anlatalım.
Yok.
Ama tabii ki birbirimize...
Başka bir yatak <laughs> sohbetlerinde.
Bunu da benim yatakta konuşalım.
<laughs> Yatakta konuşuruz.
Ya evet, arada bir gıcık oluyoruz tabii ki. Ama Evren dediği doğru. Arada herkes birbirine gıcık oluyor. Ya ailene bile gıcık oluyorsun, sevgiline bile gıcık oluyorsun. Bir şey oluyor, bir şey batıyor. Gayet normal bence.
Evet tabii. İnsansıl bir şey.
Evet. İnsansın.
Bugünkü cümle ve kelimelerim beni benden aldı.
Çok doğal seleksiyon bir şey. O yüzden şey yapmayın.
Yani <laughs> doğal seleksiyon.
Genius Venice demiş ki, Eray'ı bilmiyorum ama Evren gerçekten çok can yakmış gibi duruyor.
Yaktım.
Teşekkürler. Ama onun da canını çok yaktılar. Öyle demeyelim şimdi.
Benim de canımı çok yaktılar. Canı bak şöyle bir şey var.
Canı yananın canını yakarlar.
Canı ya- yakarlar. Buna da karma deniyor.
<laughs>
Karmaya da uğramış bir insanım. Yok lan dalga geçiyorum.
Teşekkürler.
Öyle anlaşılma. Kimse benim canımı yakmadı bugüne kadar. Ben de umarım yakmamışımdır. Yaktıklarımdan da özür diliyorum.
Benle ilgili de şöyle söyleyebilirim. Bir ara bir yakmıştım.
<laughs> Bensu abla demiş ki kendi aranızda kesin küfürlü konuşuyorsunuz.
Yok. <laughs> Ya
<laughs> Ben ben açıkçası Eray'dan daha çok küfür ediyorumdur.
böyle bir şey vardı aslında, research vardı. İnsanların küfür et, yani küfür eden insanların daha rahat rahatladığına dair. Küfür ederek rahatladığına dair.
Hmm.
Ee, Evren özellikle FIFA oynarken ve Galatasaray maçı izlerken, yani hiç duymadığım <laughs> küfürleri yaratıcı, evet.
Ve Galatasaray maçları izlerken. Genelde. Yaratıcı küfürler ediyorum ama böyle ağza gelen direkt dümdüz futbolcunun anası babası ya da işte kız kardeşleri ve sevgilisiyle alakalı değil.
Yok. Asla öyle bir şey değil.
Evet.
Daha çok işte kale direği, hakemin düdüğü, işte <laughs> topun yuvarlak olması, <laughs> sahadaki çim, çukur, hava saha, şey hava hava durumu, hakemin kartıyla ilgili bazı.
Tamam anladık ya. <laughs> Havada.
<laughs> Küsseniz en fazla bir gün küs kalabilirsiniz. Biz hiç küsmedik ya.
Evet. Bir kere lisede.
Evet. Aa, hatırladım.
Hatırlıyor musun? Bana öyle bir puştluk yaptı ki hiç onu unutmuyorum. Bir kere küstüm.
Bir gün.
Bir gün sürdü o da gerçekten.
Ertesi gün unuttu.
Yani gönlüme aldılar yani. Gelip gelip sarılıyor böyle kedi gibi. Ben de üzüldüm.
Bunu tamam. Bunu anlatalım ya.
Bunu yatak muhabbetlerinin diğer o lise anılarına devam ettiğimiz bölümünde anlatalım.
Tamam. Evrene yaptığım çok pis bir şaka vardı.
Evet. Evet.
Ceren demiş ki Tantuni'yi özlediniz, itiraf edin artık. Evet lan, çok özledim.
Biz çünkü Eskişehir'de üniversite okurken tantuni ile besleniyorduk. Yani çünkü yirmi dört saat açıktı ve her istediğin anda dürüm başı iki buçuk T L'ye gelen harika bir yemek. Yanında da şey acı biberleriyle beraber Eskişehir'deki o Sultan Ateşi tantuni'yi <laughs> buradan selamlarımı gönderiyorum. Az tantuni'ni yemedik Sultan Ateşi.
Oz nokta Sefa demiş ki sürekli neşeli halinizin altında hüzünlü iki adam var. Bu büyük kayıplara rağmen demiş. Yani şöyle, bazen evet çok üzüldüğümüz zamanları böyle şakaya vurarak ve geyik yaparak üstesinden gelmeye çalıştığımız anlar, günler, zamanlar oldu. Bu da bizim hani şey co-op makin- mekanizması diyorlar ya, başa çıkma şeyi. E, bazen de sadece geyik yaparak gerçekten hiçbir şeyi düşünmeye çalışmayarak zaman geçiriyoruz ya.
Ya ben mesela şeyde çok takılıyorum. Bir yakınım, bir arkadaşımın işte ailesinden bir kaybı olduğunda, çok yakınını kaybettiğinde bir şey söyleyemiyorum yani. Hani ağzımdan bir şey gelmiyor.
Hmm.
Bu konuda çok enteresan bir şey var. Çünkü ben normalde O kadar alışmışım ki hani espriyle, komediyle filan. Bir kere hatta abim beni dövecekti. <laughs> Dedemin cenazesinde espri yapıp herkesi güldürüyorum.
Aynen.
<laughs> Saçma sapan. Ama benim mekanizmam öyle çalışıyor. Hep komediye vur, komediye vur diye. O yüzden duraksıyorum. Şimdi çocuğa, yakın arkadaşıma ters bir şey derim diye olabildiğince konuşmamaya çalışıyorum öyle kayıplarda.
Evet.
Böyle de bir şey var. Merve demiş ki aşçılık okudunuz ama güzel yemek yapamıyorsunuz.
Benim için geçerli değil. Çok güzel yemek yaparım.
Ben de çok güzel yerim bunu bilmiyorum. Daha önce de söylemiştim ama yani ikimiz de aşçılık okuduk ama Eray daha çok okumuş. Yani özenerek okumuş. Benim canım hiç yapmak istemiyor. Ama Eray hani evinde de yemek yapardı. O yüzden hani alışkanlıkları da var bu konuda.
Ben severim.
Benim anneannem beni mutfağa hayatta sokmazdı. Yani bulaşık bile yıkatmazdı kadın. Mutfakla hiç alakam olmadığı için hayat boyunca da böyle devam etti. Hep birileri yapsın. O yüzden olmuyor. Tutmuyor tadı. Güzel pilav yaparım ama.
Ben çok güzel yemek yaparım. Gelen buyurun gelsin. Çok güzel yemek.
<laughs> Buyurun gelsin. Görürsün sen şimdi.
Lavanta Fidan demiş ki ne kadar fırlama görünseniz de ikiniz de efendi adamlarsınız.
Yani.
Yani.
<laughs> Bir düşündük. Hani
Evet ya, kimse öyle bir saygısızlığımız, terbiyesizliğimiz bir şeyimiz olmaz ya.
Serap demiş ki çok iyi iki arkadaş ama çok sağlam ruh hastasısınız. Serap bir de sen de biz video yaptık ya. Biz de tanıştık. Ruh hastası mı gibi mi gözüküyor?
Serap çok ayıp.
Kırıldık. Normal değiliz. Ben hani normal olmadığımızı kabul ediyorum.
Normal ne ki sorusunu burada o zaman tam yerinde tam zamanda soruyoruz.
Evet. Burada son. Kim? <laughs> Tam yeri ve tam zamanı şimdi.
İpek Cenç, Cenç, Cenkçi. İpek Cenk, Cenkçi, Cenkçi. Bence ikiniz tamamen zıt karakterlersiniz ve birbirinizi tamamlıyorsunuz.
Doğru.
Doğru, çok doğru.
Kesinlikle doğru. Birbirimizle yani karakter bakımından hiç alakamız yok. Hani ortak yönlerimiz çok fazla. Birçok konuda ortak zevkimiz var. Ama <laughs> karakter olarak gerçekten şey Edi ile Büdü gibiyiz.
Ki bence gerçekten de yaptığımız işlerin çoğu işin yolunda gitmesinin sebebi de bu. Birbirimizi bazı yerlerde çok iyi frenliyoruz. Ya genel olarak şu, ben daha düzen manyağı, böyle işte her şeyi hesaplayalım, işte düzen olsun, şu olsun, bu olsun, böyle her rayına.
Biraz daha sen de iş adamı, bir beyaz yakalı hafif yani şey.
Ya yok be beyaz.
Yani tam beyaz yakalı değil de plan seviyorsun sen.
Gideceğim yeri görmeyi seviyorum önceden. Evet yani.
Sen plan seviyorsun.
Özellikle işle ilgili falan bir şey yapacaksa. Hani bir tatil matil değil de. Evrende daha çok ya hallederiz. Hani olur. Çok kasma. Zaten yoluna girer bir şekildeci biraz daha. Ne benim taraf çok doğru ne evrenin taraf çok doğru. O yüzden böyle biz ortada buluşuyoruz. Zıtlığımız aslında bir nevi bizim gücümüz oluyor. Yani o yüzden ben memnunum bundan.
Aynen öyle. Yani çünkü mesela ben çok planlı olsam hiç yaratıcı bir düzene giremiyorum. Hani Eray bütün planları yaparak beni rahat bıraktığı için bazı konularda o yüzden daha üretken bir hale gelebiliyoruz.
Hı.
Yani ben şimdi kendimi bıraksam bazı şeyleri hiç yapmam. Eray onları plana ve düzene soktuğu için ben de o rahatlık şeyinin içerisinde yapabiliyorum ve bundan da herhangi bir yıllarca sıkıntı çekmedik. Şimdi de çekmiyoruz. Hep şey derler ya, işin içine para girerse dostluklar bozulur falan.
Aynen. Alakası yok.
Yok yani bu
Bizim işin içine para da girdi, borç da <laughs> girdi.
aynı kızdan da hoşlandık.
<laughs> Yusuf demiş ki düşündüm ve bulamadım. Bana bu imkanı verdiğiniz için teşekkürler. <laughs> Ne demek, buradan selamımızı söyleyelim Yusuf'a da. on dokuz Üzeyir on sekiz demiş ki Eray sigara kullanıyor. Bir varsayım. Ya.
Hiç sigara kullanmadık, içmedik. Hani böyle sosyal içici olarak belki üniversite döneminde bütün üniversite hayatımız boyunca böyle bir otuz tane falan, ha bir paket.
Bir bir paket belki hayatımızda.
Bir paket falan belki.
Onu da içimize <laughs> çekebildiğimi ben hiç düşünmüyorum.
O da yani o da cool olmaya çalışır. Aman zaten onlar da içiyor. Hadi bir tane de bir hadi falan böyle deneyim. Yok ya bu buysa cool'luk biz istemiyoruz falan deyip onu
Ha. Sonuçta bir şey diyeceğim. Hatasız cool olmaz. <laughs> Ama uydu bence. <laughs> Biz cool olmaya çalışıyoruz. Hatayla cool olmaya çalışana ne denir? Hatasız cool olmaz. Oğlum çok güzel bence. Gel. <laughs> Ben çok sevdim bu espriyi. Siz de yorumlarda gülerseniz çok mutlu olurum.
Gel devam et.
<laughs> Aa sıkış kıpır sıkış kıpır diye böyle random gülün lütfen. <laughs> Yalnız bırakmayın beni bu yolda. Biri şey demiş, kaçırdım kim olduğunu, Evren fit olmayı sevmiyor demiş. Ya ben şimdi diğer videoda da yorumlarda genelde altına böyle çıkışıyorum. Bazıları yanlış anlıyorlar. Tamamen iyi niyetli şekilde işte Evren abi kilo versen, işte o lise dönemlerinde çok yakışıklıymışsın. Ya bir kere on yedi yıl öncesine kilo <laughs> versem de dönemem bir kere. İnsanların bunu başkalarına da söylemeyin diye diyorum. İnsanların kilosu hakkında yorum yapmak bir motivasyon kaynağı değil. Yani bu burnunda sümük var, işte dişinde maydanoz kalmış gibi bir uyarı değil. Sonuçta kilo alan insan kilo aldığının farkında. Yani bunu kilo vermek de kendisiyle alakalı bir şey, vermemek de onunla alakalı bir şey yani.
Bu Kanadalılarla aslında Türklerin en çok ayrıldığı konulardan bir tanesi. Biz Türklerde hep şey vardır ya, böyle bir, bir ay görüşmezsin birisi gibi, aa kilo almışsın, aa kilo vermişsin, aa çok güzel olmuşsun, aa bilmem ne ya.
Evet. Evet.
Burada Kanada'da asla bunu yapamazsın. Yani kimse kimseye yapamaz. Yani hani böyle bakarsın belki o insan yüz kilo almıştır, yine de hiçbir şey yokmuş gibi devam eder.
Hı hı.
Onunla ilgili bir yorum yapmaz. Çünkü belki bir hastalığı vardır, belki başka bir sebebi vardır, belki bir ilaç kullanıyordur, ondan dolayı kilo almıştır vesaire. Bu bizim kültürümüzde çok rahat konuştuğumuz bir şey ama Hı hı.
Evet. Biz, bana da burada oturmuş bir şey. Eskiden hani kilo verdin deyince de mutlu olunurdu ya.
Mutlu oluyordum.
O da saçma gelmeye başladı. Yani kimse kilo aldın, kilo verdin demeyin, ben önemli. Bu bir motivasyon değil, bu bir ayıp. Yakamoz <laughs> demiş ki Evren çok yalnız, Eray çok mutlu.
Evrenin yalnızlığından çok mutluyum. <laughs> Evreni kimseyle paylaşmak istemiyorum.
Ben burada o işte odamda yatakta yatıyorum böyle tek başıma. Bu son zamanlarda öyle bir şey oldu ki artık hani bir evlenecek hanım arıyormuşum, bunu durmadan dile getiriyormuşum gibi bir algı oluşmaya başladı. Buna da karşıyım. Yani yalnızlık bir tercihtir. Herkes yalnız kalmayı beceremez.
Oo. Oo.
Yalnızım dostlarım, yalnız.
Oo. <laughs> Yok ya, bu, bunların hepsi bir tercih meselesi Evren dediği gibi. Aslında yani Evren hayatında birisini almak istemediği için çoğu zaman almıyor. Genel olarak mutlu muyum? Evet mutluyum. Evren de genel olarak yalnız mı? <laughs> Bazen yalnız, bazen değil.
Yalnız tercih et. <laughs> Yok. Doğru.
<laughs> Tabii.
Yani doğru.
Geldik bir videonun daha sonuna. Bize mesaj gönderen, varsayımlarını yazan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Okuyamadığımız birçok mesaj daha vardı. Umarız onları da bir sonraki videoda yaparız.
Videoyu kapatmadan önce çok önemli bir mesajımız var.
Kanada Geyikleri olarak bundan sonra videolarımızın sonunda geçen haftadan itibaren başlamış olmamız lazım. S M A'lı çocukların yardım kampanyalarına ayıracağız videolarımızın sonunu. Mesaj kutumuza ikimizin de Kanada Geyiklerine de birçok bebekle, küçük çocuklarla ilgili, S M A'lı çocuklarla ilgili mesajlar geliyor, paylaşım istekleri geliyor. Buradan YouTube'dan daha fazla kişiye ulaşabildiğimizi düşündüğümüz için artık YouTube'un sonunda bu yardım kampanyasına destek olmak için biz de bir adım atmak istedik.
Bu hafta Deren Mavi bebeğimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bütün bilgileri açıklama kısmına bırakacağız. Eğer kampanyaya size destek vermek isterseniz, ki lütfen lütfen destek verin, bütün açıklamaları aşağıdaki kısımdan görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi hoşçakalın.